Edirne İl Sağlık Müdürlüğü tarafından 3-9 Eylül Halk Sağlığı Haftası dolayısıyla etkinlik düzenlendi. Gerçekleştirilen etkinlikte açıklamalarda bulunan Edirne Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa İshak Yıldırım, 2025 yılına kadar bulaşıcı hastalıklardan ölümlerin %25 oranında azaltılmasının amaçlandığını dile getirdi.
Bizim için halk sağlığı bir ömür boyu çok önemli. Sadece bir hafta boyunca değil. Biz Sağlık Bakanlığı olarak tüm çalışmalarımızı halkın sağlığını korumak, daha kaliteli bir sağlık hizmeti sunmak, daha uzun ömürlü ve daha kaliteli bir toplum oluşturmak üzerine yapmış bulunmaktayız. Bildiğiniz üzere sağlıkta ikinci basamak ve birinci basamak sağlık hizmetlerimiz var. Halk sağlığı dediğimiz zaman birinci basamak sağlık hizmeti. Özellikle aile hekimliği ön plana çıkmakta. Malumunuz üzere sistemimizin en önemli parçalarından biri aile hekimlerimiz. Aile hekimlerimizin tek görevi sadece hasta muayene etmek ya da reçete yazmak, tedavi yazmak değil. En önemli parçalardan biri kronik hastalıkların taranması ve takibi. Özellikle 18 yaşından sonra senede en az bir kez karın çevresi, boy, kilo ve tansiyonumuza baktırmamız lazım. Bunun için özellikle sırf bunun için aile hekimimize başvurmamız lazım. Yine 40 yaşından sonra, 65 yaşından sonra özellikle kronik kalp hastalıkları açısından gerekli tetkiklerimizi aile hekimimize başvurarak yapmamız lazım. Kronik hastalık takibi niye önemli? Covid bildiğiniz gibi bir bulaşıcı hastalık. Ama kronik kalp hastalıkları, kronik akciğer hastalıkları, obezite, şeker hastalığı, diyabet bulaşıcı olmayan hastalıklara girmekte. Ve bulaşıcı olmayan hastalıklar dünyadaki en önemli ölüm sebeplerinden biri. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Sağlık Bakanlığı olarak bulaşıcı olmayan hastalıklardan ölümleri 2025'e kadar %25 oranında azaltmak gibi bir hedefimiz var. İşte bu hedefte de en önemli mekanizma birinci basamak aile hekimlerimiz. Çok değerli, nitelikli aile hekimlerine sahibiz. Bizim ricamız vatandaşlarımızın kronik hastalıklar için en az yılda bir kere aile hekimlerine başvurmalarını, aile hekimlerinde kronik hastalık takiplerini yaptırmalarını. Böylelikle daha kaliteli ve daha uzun ömürlü bir toplum oluşturmayı hedefliyoruz.